Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz okumuş olduğum ayeti kerimede, bu ses çıkarmıyor mu bilmiyorum da, Rabbimize olan kulluğumuzu güzel bir şekilde yapabilmeyi nasip eylesin. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki en güzel nasihatçı mevtadır. Burada ölen kişiden biz ders almamız lazım. Şimdi merhume annemiz ayağa kalkmış olsa, dese ki dünyanın yalanlığını bize anlatsın, anlatmış olsa, hiçbir şeyin işe yaramayacağını, benim kılamadığım namazlarım, tabi bilmiyorum öyle bir şey yoktur inşallah, kılamadığımız namazlarımız, tutamadığımız oruçlarımız, okuyamadığımız Kur'an-ı Kerimlerimiz, secde edemeyişimiz aklımıza gelecek ve ciğerimiz yanacak. Ne eşimizi, ne çoluk çocuğumuzu, ne dostumuzu, komşumuzu düşünemez hale geleceğiz. Çünkü Allah'ın imtihanı çetindir. O çetin güne hepimizin hazırlanması lazım değerli kardeşlerim. Biz bu dünyaya kulluk için geldik. Kulluğumuzu yerine getireceğiz. Ondan da hem dünyadan hem ahiretten müminler nasibini alacaklar. Allah bizleri gerçek manada kul olanlardan eylesin. Rabbim bizleri muhasebesini çok güzel yapıp ahiret için hazırlananlardan eylesin. Dünya yolcusu musunuz, ahiret yolcusu musunuz? Bunu kendimize sormamız lazım. Niçin geldik, niçin yaşıyoruz? Hedefimiz ne, gayemiz ne, amacımız ne? Bunları mümin kendisine soracak ve burayı hatırlayacak. Burayı hatırlayacak. Buraya Allah cümlemizi böyle kul hakkı olmadan Rabbına kulluğunu, ibadet ve taatlığını güzel bir şekilde yapmış, huzur içerisinde bir ömür boyu anmış olduğu sevgilisine kavuşabilmeye nasip eylesin. Biz Rabbimizi çok seviyoruz. Herkes seviyor. Herkes sevdiğini iddia ediyor ama onun emir ve yasaklarını yaşamaya geldiğimizde biz müminler olarak ne yapıyoruz? Hayatımızı gafletle geçiriyoruz. Dünya malı oyun ve eğlencedir. Oynayanlar, eğlenenler sonunu ne yapsınlar, düşünsünler muhakkak. Allah bizleri gaflet içerisinde olmaktan muhafaza eylesin. Annemizin adı neydi?
Şemsi İnan.
Şemsi. Evet. Şemsi annemiz sizlerden talebi var. Müminin mümin üzerinde hakları vardır. Müminin mümin üzerinde görevleri vardır. Bu görevlerimizden birisini yapmak üzere şu an burada toplandık. Nedir? Vefat ettiğinde gelip yavrularına, evlatlarına başsağlığında taziyede bulunmak, ondan sonra güzelce kefenleyip, yıkayıp kefenleyip cenaze namazını kılmak, daha sonra da defnetmektir.
Ve bunların her birisinde Uhud Dağı sevabı vardır. Birisi cenaze namazı kılanlara, ikinci Uhud Dağı sevabı da defnedenleredir. Allah bizlere inşallah bu sevabı kazanabilmeyi nasip eylesin. Merhume annemiz sizlerden dünyadan ahiret alemine taalluk eden haklarınızı helal etmenizi ister. Merhume annemize dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Ben de hakkımı helal ediyorum. Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Yapmış olduğu hayır hasenatı kendisine yoldaş eylesin. Merhume annemizi hali hayatında nasıl bilirsiniz? İyi haline ahirette de şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Eğer bir alacağı vereceği varsa lütfen defnolmadan muhakkak ne yapmak lazım? Evlatlarına gelip söyleyip helalleşmek lazım. Veyahut da hakkımızı helal ediyorsak da ahirette Rabbimiz şahit olacak. Biz herhangi bir talepte bulunamamış olacağız. Rabbim şimdiden haklarımızı helal edebilmeyi nasip eylesin. Helalleşebilmeyi nasip eylesin. Rabbim e, hepinizden razı olsun inşallah. Cenaze namazını tarif edelim. Beraber niyet ediyoruz. Ecmain. İlahi ya Rabbi, senin rahmeti rahmanına tevdi eylediğimiz merhume kulunun ruhunu şad eyle. Günahları varsa aff ve mağfiret eyle. İlk gecesini asan eyle. Münker ve nekir meleklerinin suallerine en güzel şekilde cevap verebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, bu aileden ahiret alemine göç etmiş kardeşlerimizin ruhları için, şu an burada toplanan cemaatimizin bir cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimin ruhları için, merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.